Arkadaşlar merhaba. Şimdi köpeğimiz Melo'ya bir şey yattıracağız. Şimdi köpeğimiz Melo'ya uyuttuk. Şimdi uyunucu yemek vereceğim, giydireceğim. Şimdi uyandı. Seviyorum birazcık.
Karnını sevmeyi çok seviyorum.
Karnını sevmeyi çok seviyorum. Onunla oyunlar oynuyorum.
Çok tatlı köpeğim değil mi?
Çok tatlı köpeğim değil mi?
Kafasını okşuyorum.
Kafasını okşuyorum. Karnını okşuyorum. Şimdi oynuyorum. Şimdi yemek yediriyorum. Şimdi yemek yediriyorum.
Kemik atıyorum ona.
Ona kemik de atıyorum. 10 tane. 9.
O da çok mutlu oluyor.
O da çok mutlu oluyor. 9 saniye. 8, 7, 6. Yorum. Çiçeği yatırıyorum. Tatlı.
Şuraya
Çizik bir şey oldu. Şuradan alalım bir tane şuradan. Başta. Başta uyuyor. Başta. Piş. Arkadaşlar başlıyor. Ne istiyorsun Melo?
Kıyafet istiyormuş.
Hangisine eşit olur? Siyah olmaz ya. Melo tız.
Ona kıyafetler aldım. Beğenmedi. Beğendin mi yeni kıyafetlerini?
Beğendin mi yeni kıyafetlerini?
Şu yeşil oluyor ya. Yeşil oluyor.
Şimdi ya arkadaşlar.
Alışveriş yapıyorum. Alışveriş yapıyorsun sen de ona.
Ana
Alışveriş.
bir şeyler alıyorum ona. Olmadı. Olmadı sürekli. Yes, bir tane aldı taraftarı.
Hı.
Aldı. Yani çok pislikler.
Bence Elif biz bunu en son yapalım. Sesini bize kuralım. Sen hiçbir şey yapmıyorsun.
Tamam. Evet.
Köpekten keneleri temizliyorum, tamam mı? Böcek
Çöpleri çenerler bacı.
seviyeyi de atlattık arkadaşlar.
Şimdi köpeğimizin ateşi çıktı.
Oo, ateşi çok var.
Ateşini düşürüyoruz.
Bir tane de
İlaç veriyoruz.
suyu da verelim.
İlaçtan içsin. İki tane daha ilacımız kaldı. Onları da verelim. Aç bakalım ağzını. Hop. Suyunu da iç. Son bir ilaç. Onu da al. Ha. Hop. Suyunu da iç.
Aferin. Bu seviyeyi de atlattık arkadaşlar. Şimdi öbür seviyeye geçelim. Ne yapalım? Bak hasta ayaklarına yaralar çıkmış, bacakları. Onu tedavi edelim. Önce ıslak mendille temizliyoruz. Gazlı bezle ya da. Önce bacaklarını komple temizliyoruz. Kabul etmedi. Daha hala temizlenmemiş tam. Tekrar temizliyorum. İyice siliyorum. Yaraları iyice temizledim. Bir tane daha kaldı. Onu da temizleyeyim. Aynen, çok güzel oldu. Şimdi ilacını da sürelim artık. İyileş bakalım. Gel bakalım. Canı yanıyor. Tamam. Bitti, az kaldı. Yara bantlarını da kapatalım. Kapattık. Bu seviyede kazandık. Gelsin paracıklar. Bakalım ne? Diş fırçalama. Oo, çok kötü ağzın içi. Öf, önce ölü hücreler resmen ağzın içinde böcekler dolmuş. Temizledik. Güzel fırçalayalım. Fırçalayalım. Köpük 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 köpük. Bol köpüklü fırçaladık. Parladık. Bu da oldu. Bu seviyeyi de atlattık arkadaşlar. Şimdi yeni bir oyun bakalım. Bakalım ne var ne var. Köpeğimizin başka uyuyor. Köpeğimiz uyanma vakti geldi. Ona bir güzel önce böyle. Sen uyandın mı? Yemeğini ye hadi. Acıkmış. Oo, yemeği bitirdi bile. Acıkmış. Bu seviyeyi atlattık arkadaşlar. Ödülümüz var.